Sevgili dostlar, Antandros sikkelerini incelemeye, analiz etmeye devam ediyoruz. 12. ayın 28'i 2018 yılında 15 Euro'dan müzayedeye giren sikkemiz 26 Euro'ya müzayede satışı gerçekleşmiştir. Euro ile hesapladığımız zaman 290 TL gibi bir miktar tutmaktadır. Şimdi bu sikkemizin fiyatı düşük. Neden düşük? Bu etkenlerden bahsetmek istiyorum. Önce sikkemizin ön ve arka yüzündeki görsellerden bahsedelim. Ön tarafında Artemis figürü görülmekte. Bir önceki videoda Artemis hakkında bahsetmiştim. Apollo'nun kardeşi. Sikkemizin arka tarafına geçtiğimiz zaman ise bir keçi figürü ve keçi figürünün üzerinde ANT yazan bir sikke lejantı görmekteyiz. Tabii ki bunlar kare incus içinde yer almaktadır. Şimdi sikkemizin fiyatının düşük olmasının nedenlerinden birincisi, bu sikkemiz obol diye tarif ettiğimiz gramaj olarak çok çok düşük, görsel olarak da çok ufak bir sikkedir. Toplum arasında genelde obul derler, bobul derler ama orijinali aslı oboldur. Gramaj olarak düşük demiştik. 1.33 gram ağırlığında bir sikkedir. Sikkemizin ön ve arka tarafında şöyle baktığımız zaman görsellerde biraz silinmeler mevcut. Bu silinmeler sikkenin fiyatını etkilemektedir. Baskılara baktığımız zaman baskılarımız gayet ortalı. Ama demiş olduğum gibi gramajının düşük olması, sikkemizin deforme olması, sikkemizden çok çıkması fiyatının düşük meblağlara gitmesine neden olmaktadır.